Herkese günaydın, hoş geldiniz. Ekmeğe gidiyorum arkadaşlar. Çayı demledim. Dedim videomu başlatayım. Şoktan almayacağım. Şokun ekmeği içi boş gibi oluyor biraz. Şurada büfe var. Oranın ekmeği çok güzel oluyor. Büfeye gideceğim. Şöyle tazecik ekmekler alındı. Allah çok güzel. Şu ucunu yemeyi çok severim. Bu arada çok ekmek yedim. Yani yine ekmeği bırakmam lazım benim. Bir moda gireyim de ekmeği falan keseceğim yine inşallah. Evet, kahvaltımız hazır canlar. Yalnız ay deniz ne kadar güzel görünüyor karşıdan gelirken. Vallahi içim açıldı şimdi. He. Siz de seviyorsunuz benim balkonumu. Neyse şöyle çayları da doldurdum. Kahvaltılıkları hazırladım. Klasik zaten. Yumurta falan sıcakta artık bunlar pek yemiyorlar. Ben de arada kendime yaparsam menemen falan yapıyorum. Ya da soğanlı yumurta o tarz yapıyorum. Ama haşlama maşlama hep sıcakta bıraktılar yani. E, sucuğa sardılar. Bugün artık yapmayayım dedim. Patates kızarttık şöyle. Böyle canlarım bana var ya şu domates olsun, peynir olsun yetiyor. Bu arada zeytini çok beğendik. Bu zeytini e, Fethiye'de BİM'den aldım. Kutu zeytin. Ben hep Akbal'dan açık zeytin alıyorum. Süper iri diye geçiyor benim aldığım. Akbal'ın kendi herhalde zeytini. Ona bayılıyoruz. Evet, bunu Fethiye'de aldım. Kutusunu göstereceğim. Eğer sizin oradaki BİM'lerde varsa mutlaka deneyin. Ben de çünkü buradaki BİM'e bakacağım. Bakmadım. Ee, inşallah buradaki BİM'de vardır. Bazen bazı ürünler o ile göre oluyor ya, o ilin markası falan oluyor. İnşallah öyle bir şey değildir. Kutusunu göstereceğim şimdi size. Kutusu burada arkadaşlar, bakın. Cem doğal yağlı siyah sele zeytin diyor. sekiz yüz gram altmış dokuz liraydı. Ya bir tane acı çıkmaz mı? Dün akşam Elif'e dağıttım hatta kutusunu bulursan al diye. Yıkamasanız bile, ki ben yıkarım zeytini mutlaka. Yıkamasını, aman diyemedim. Yıkamasanız bile acı değil. İçinden mesela alıp yediğin anda hiçbir tane acı gelmiyor. Böyle inşallah burada da vardır yani, oraya özel bir marka değildir yani, bilmiyorum. Bileydim yoksa iki kutu alırdım eğer burada yoksa diye ama sanki de bilmiyorum, kutusunu gördüğümde gibi geliyor BİM'de. Bakacağım ama buna. Bunu sevdim. Hepinize yüz yüze selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız bakalım, inşallah iyisinizdir. Saat üç buçuğa geldi.
Evde işimiz yeni bitti. Rıza da evdeydi. Onunla birlikte temizlik yaptık güzel. Yine yıkanacaklar vardı. En son onları da hallettim. Çamaşırı astım. Şimdi şöyle bir çarşıya iniyorum. Çarşıda bir iki işim var. Sosyete pazarına falan da uğrarız beraber. Şöyle bir çarşıyı turlayalım yani. Ama işim var diye iniyorum. Onları halledeyim önce, ondan sonra gezeriz. Böyle aslında Pervin ablayı aradım. Sen de gel otururuz hem diye. O da dedi ki arkadaşıma gideceğim dedi. Ben de arkadaşını tanıyorum. Hatta sen de gel dediler bana, sonradan aradılar. Dedim çarşıda işlerim bitsin. Gelebilirsem gelirim abla dedim. Yoksa onunla birlikte inecektik. Böyle Rıza kızlarla evde bakalım. Evet, çarşıda işlerimi bitirdim. Sosyete pazarına geldim arkadaşlar. Arka taraflar biraz daha kalabalıktı. Orada çekmedim de. Öyle bir şeyler baktım. Takipçilerimle karşılaştım. Onlarla selamlaştık. Şu en sona doğru bir gidelim. Bugün de kalabalık ya. Yine her zaman olduğu gibi. Ay şunların kumaşı ne güzelmiş. Büyükleri de var herhalde. Kumaşı güzel. Şunlar da iki yüz lira. Karıştırınca güzel çıkıyor yine aralardan. Aa bak şu yeşil çok tatlıymış. iki yüze iyiymiş. Kumaşı falan da güzel. L beden bu, yalnız bana büyük. Şu da tatlıymış. Bu da kırk iki beden ama bu da büyük. Şu da bir farklısı. Bu da otuz sekiz böyle. Çok mu desenli? Ama kumaşları o kadar güzel ki. Şu iki yüz bunlar hep. Siyah da var şöyle. Bak bu siyah da bedeni, o da kırk iki. Kapatıyormuş, beden kalmamış. Burada da anneler için olanları var. Bakın. Büyük beden. Anne elbiseleri. Ne kadar tatlılar. Bak şu falan güzel. Ha.
Alın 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 alın. Abla elli elli. elli abla, burası elli lira.
elli lira. Şurada.
Çıtır çıtır modeller, çıtır çıtır modeller, çıtır çıtır.
Sosyete pazarından elli liralıklardan iki tane tişört aldım ama kumaşları o kadar güzel ki. İki tane kısa tişört aldım. Şimdi çarşı içine geldim. Şu Zondersan ayakkabıcı var. Oraya bakacağım. Orada geçen bir terlik beğenmiştim. Almadım. Sonra aklımda kaldı tabii. <laughs> Tatile gitmeden baktıydım.
Bir bakayım. Seviyorum ben yazın ya. Sandaletleri giyiyorum hep. Çarşıda işim bitti. Pervin ablayla buluşacağız. Onun arkadaşına çaya gideceğiz. Ben de hatta çayın yanına bir şeyler alacağım da onu bekliyorum. Berrak Pastanesi'nden ya kurabiye ya tatlı bir şey bakacağım. Ee, Şaziye ablaya gidiyoruz bakalım. Oradan da eve geçerim artık. Zaten bizim mahallede oturuyor, yakın. Ekler mi alsam, kurabiye mi bilemedim. Vallahi karar. Karışık kurabiye alacağım. Şöyle tatlı, tuzlu. Benimkiler burada. Tuzlular öbür taraf. Şöyle e, karışık kurabiye aldım. Şimdi Pervin ablaların yanına geçiyorum. Onunla birlikte bizim mahalleye çıkacağız bakalım. Saat ona geliyor arkadaşlar. Eve yeni geldik. Kayınvalidemdeydik. Ben önce çarşıda Pervin ablalarla buluştum. Söylemiştim. Oradan onun arkadaşı Şaziye ablaya gittik. Burada hemen bizim üst mahallede oturuyorlar. Oturduk, bir güzel sofra kurmuştu. Çay sofrası. Çekim falan yapmadım. Sohbet, muhabbet, kalabalıktık. Kızı vardı. Pervin ablanın kız kardeşi vardı. Ben vardım. Şaziye ablanın kızı vardı. Masada bayağı kalabalıktık. Güzel şeyler hazırlamıştı. Sonra eve gelince Rıza falan hepimiz kayınvalideme geçtik. İki saattir de orada balkonda oturuyoruz. Hatta çay demlemiştik orada bir daha. Duru'cum şimdi tabii ki marketten dondurma aldırdı, görüyorsunuz. Yasaklanan dondurma reklamı gibi oldum Duru şu an. Ben de bir tane çekirdek aldım. Balkonda vallahi çekirdek canım istedi. Ben normalde çekirdek asla düşkün değilim. Canım istedi orada görünce, kasanın yanında görünce.
Anne arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Söyle hadi, söyle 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 hadi. Ya öyle şeyler yapma anneciğim ya. Neyse, bir Nescafe yapacağım. Çay kotamı doldurdum bugün. Vallahi sohbet muhabbet saat nasıl geçti onu da anlamadım. Öyle çarşılarda da aşırı bir dolanmadım yani. Pazara girdik işte, bir iki yere girdim. Sonra ben kendi işlerimi hallettim. Pazardan da iki tane tişört almıştım. Onları gösteririm size. Öyle yani kahvemi alıp radyomu açıp bir güzel çekirdek çitleyeceğim artık bu saatten sonra. Pazardan da bunları aldım arkadaşlar. Kumaşları o kadar güzeldi ki böyle şalvar pantolonların üstüne ben kısa tişörtleri çok seviyorum. Bir mavi bir pembe, renkleri de çok tatlı. elli liraydı tanesi. yüz liraya bir tek bunları aldım. Çok aşırı kalabalıktı bugün. Çok da çekim de yapamadım. Çarşıdaki işlerimi hallettim. Oradan da işte zaten Şaziye ablaya oturmaya gittik dediğim gibi. Kahvemi de yaptım, radyoyu açtım, balkona geçiyorum valla. Haydi gelin, çıkın çıkın gelin. Kahve sınırsız, çay kahve ikramım var size.
Programımızın ilk dakikalarında şöyle bir hoş geldiniz turuna çıkalım.
Evet, ortamı göstereyim. Tabii ki Radyo Turkuaz.
Bakalım sesimiz kimlere, nerelere ulaşıyor?
Kahve ne güzel koktu.
Instagram'da Radyo Turkuaz sayfamızda son paylaşılan videoma gelen yorumlarla başlayalım.
Akşam da ayrı bir güzel buralar.
Trabzon'dan selamlarıyla
Oh, şurada camın önünde oturayım mis gibi.
Ayşe
Ertesi günden selamlar. Öğlen ezanı okunuyor.
Şöyle selam vereyim dedim. Videoya bugün devam ediyorum. Hatta kayınvalideme uğrayayım iki dakika. Vallahi öğlen sıcağı iyi vurmuş. Manava geldim. Canımız dolma biber istedi Rıza'yla. O zaman ben dedim yukarıdan alıp geleyim. Yarın pazara gidecektim ama. Of, bilmiyorum buradan da mı alsam, pazara gitmesem mi? Armutlar. Rıza'cığıma biraz armut alayım. Güzel görünüyor. Aynen, yarın pazara gitmeyeyim. Evet, erik domatesleri çıkmış. Şu da güzel görünüyor. Çok tatlı olur. Başka? Kiraz seksen liraymış.
Kayısı altmış abi.
Evet, dolma biber güzel görünüyor. Fasulye yeni mi geldi? Biraz fasulye de alayım. Yarın pazara giderim diyordum da sıcakta hiç canım çekmiyor. Abla nerede? Yok bugün.
Abla bugün izinli.
Ha, izinli mi? Selam söyle. Şöyle küçüklerden seçelim. Bir tencerede olacak kadar. Fazla almıyorum. Her seferinde böyle bir yapımlık. Biraz erik domatesi aldım. yirmi liraymış kilosu. Yemeklere falan biliyorsunuz güzel oluyor. Kayınvalideme de uğradım. Bir eksiğin var mı diye. Yok Elif dedi. O yüzden alacaklarımı aldım gidiyorum. Yarın pazara gitmem artık ya. Taze fasulye falan da aldım. Güzeldi. Arkadaşı bekliyorum şimdi. Müşterisi var. Evet. Gidiyoruz. Eve geldim. Vallahi hemen dolma biberi koyacağım diye kettle'a su koydum. Kaynasın. Şöyle manavdan aldım bir şeyler. Dediğim gibi yarın pazara gitmem artık. Salatalık yoktu. Biber almamıştım geçen gün. Taze fasulye çok güzeldi. Dolma biberi aldım. Şöyle Rıza'ya armut aldım. Domates, havuç aldım, patlıcan, kabak. Ee, dedim türlü yaparım, olmadı bir iki gün sonra. Maydanoz aldım. Sonra şoka girdim. Duru Hanım şey istedi. Dondurma. Şu bardaklardan aldım. Yani biz bunlardan vazgeçemiyoruz. Benim evdekiler birkaç tanesi çok kötü oldu artık. üç senedir kullandıklarım vardı içinde. Çok aşırı kötü olanları elden çıkartacağım yani. Sarı bezim bitmişti. Sarı bez aldım. Böyle iki yüz yetmiş lira manavda harcadım aynen. Pazara da gitsen zaten aynı tutuyor biliyorsunuz. Şehriye çorbası yapacağım. Şöyle maydanozlu, limonlu canım istedi. Domatesli falan. Bir de dolma biberi doldururum. Yazın vallahi böyle ya kızartma ya işte taze fasulye. Ne bileyim dolma biber çayla yine iyi kötü yeniliyor. Seviyoruz biz onu bir de. Artık ne pişireceğimi gerçekten şaşırıyorum. Dediğim gibi o kaynasın. Ben de o sırada hemen içimi yapayım. Onu temizleyeyim. Şunları da dolaba kaldırayım. Malzemeler hazır. İçimi karıştıracağım. Her şeyini ayarladım. Bunları da temizledim.
Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Desde que te vi, yo me enloquecí. Buscaba aún así y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba aún así. Desde que te vi, buscaba aún así y por fin te conseguí.
Dolma biberim pişti canlar. Her zamanki gibi beni yediyor. Birazdan çay da demleyeceğim de soğusun diye şöyle kapağı biraz yarım bırakayım. Çorba da yapmıştım. Rıza'yla Duru birer tabak içtiler. Bugün böyle canımız şehriye çorbası istedi. Başka da bir şey yapmayacağım vallahi. Karpuz da var dolapta. Fazlasıyla artık yeter yani. Saat dörde geldi. Bir çay demledim. Altını yakayım da ısınsın. Çay keyfi yapacağız balkonda. Gündüz bir yere gidilmiyor vallahi. Akşam serininde belki bir yere çıkarız dedik. Bu ara çayları içme suyuyla yapıyoruz. E, musluklardaki su bir tuhaf yapıyor çünkü. Sel falan olmuştu ya, dediler ki baraja işte zehirli su karıştı dediler. Bilmiyorum, söylenti de olabilir de. Ben tatilden geldiğimden beri içme suyuyla yapıyorum. Ama bunun da sonu ne olacak yani? Suların fiyatları da uçmuş. Rıza'ya diyorum ne yapacağız Rıza, sürekli de diyorum çay demliyoruz içme suyuyla. Heh diyor, çok idarelisin ya Elif diyor. <laughs> Şimdi diyor harcadığın suyu düşünüyor. Dedim habire içme suyu mu alacağız marketten? Bilmiyorum vallahi, çayı güzel oluyor ama.
Doldurmuş, bana kesmiş tüm hesabı. Sen peki
Saati yedi yaptık canlar. Dondurma yemeye geldik Fener'e. Bu Fener Camisi'nin altında Bafra dondurmacısı var. Artık yeni favorimiz uzun zamandır burası. Yani Flamingo'nun oradan almıyoruz artık. Buraya geliyoruz canımız dondurma isteyince. Hangisinden yiyeceksin?
Ben bir tane çilekli istiyorum.
Ben...
Bir tane vanilyalı, bir tane de mavili.
Hmm, çok güzel. Ben şöyle aldım.
Ben senin tadına biraz bakayım.
<laughs> Kendinden geçiyor dondurma yerken. Bisküvi, damla çikolata, kakao.
Anne bu suyu çok...
Frambuaz, ceviz, portakal almış o da. Şöyle oturduk. Vallahi hiç boş kalmıyor. Akşamları hele o kadar kalabalık ki.
Ama şey büyük değil mi Rıza? Fazla geliyor.
Ya bana fazla geldi.
Keşke iki top mu koydursaydık?
Hmm.
Değil mi?
Çok çok.
Üç top koydurduk ama.
Fazla ya, bana fazla gelmişti.
Dondurmamızı yedik, biraz oturduk. Şöyle gidiyoruz. Bir tur atmış olduk, iyi oldu. Bu yolu çok seviyorum. Böyle Fener'den doğru inerken manzara şahane oluyor. Hele bir de gün batımına denk gelirse. Saat onu geçti arkadaşlar. Elif'in yeni yaz dizisi bu. Buna sardım. Ee, üçüncü bölümü sanırım bu. Aynen, yeni başlamıştı. Buna bakıyorum vallahi demindir.
Yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Evet canlar, kendimi attım buraya, içerisi gram esmiyor. Hoş burada esmiyor ama dizi bitti, Duru uyuyakaldı, Rıza bir şeyler izliyor. Dedim Elif burada vedanı yap. Azıcık da radyomu açtım, eski şarkılar çalıyor, çok güzel. Kendinize iyi bakın. Yarın yine kısmetse görüşürüz. Hepinizi öpüyorum.